Finansal analiz konuşurken bahsettiğim temel mali tablolardan ilki bilanço, balance sheet diye de kullanılır. Uluslararası muhasebe standartlarının yani IFRS'te ismi birkaç yıl önce değiştirildi. Financial Position Statement olarak değiştirildi. Yani finansal durum tablosu olarak güncellendi. Bilanço dediğimiz zaman aslında bir şirketin o an itibariyle mali durumunu gösteren bir tablodur. Üniversitedeyken bir hocam vardı. Aklımızda kalması için şöyle öğretmişti bize üniversitenin ilk yıllarında bilançoyu. Bilanço demişti bir fotoğraftır. Yani fotoğrafı çektiğiniz zaman o anı gösterir ya size. Tıpkı aynı şekilde bilançoda şirketlerin anlık mali durumunu gösteren bir fotoğraf karesi aslında. Bilanço dediğimiz zaman içerisinde neler var? Çok kısa onlardan bahsedelim. İşletme derslerinde de aslında muhasebe derslerinde size bilançoyu anlatırken böyle bir T çizerler. O T'nin sol tarafında aktifler, sağ tarafında da pasifler olur. Yani bilançonun solunda bilançonun varlıkları sıralanır. Bilançonun sağ tarafında ise bilançonun kaynakları ve öz sermayesi sıralanır. Varlıklardan kastımız ne? Biraz ondan bahsedelim. Bu arada bilançoda önemli olan bir konu var. Likidite esastır. Yani siz bir varlık sıralaması yapıyorsanız en likitten başlamanız gerekir. Daha sonra likit olmayan varlıkları bilanço mantığında aşağıya doğru sıralamanız gerekir. Bilançoda esas olan ilk varlığımız likit, en likit olan varlığımız kasa ve banka. Bilançonun sol tarafında en üstte durur. Burada şirketin kasasını, bankasını ve içinde bulunan bir takım nakit ve nakit benzeri diye adlandırdığımız varlıklar bulunur. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman ticari alacaklara gelebiliriz. Çok temelde bilanço kalemi olarak. Ticari alacaklar da şirketlerin müşterilerinden henüz tahsil etmediği alacakları anlamına gelmektedir. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman eğer sizin şirketiniz üretim yapan bir şirketse, stoklu çalışıyorsa stoklarınızı görebilirsiniz. Bunlar aslında şu ana kadar saydığım 3 varlık da bilanço bir bilanço dönemi içerisinde, yani bir mali yıl içerisinde likiditeye esas olacak, likitleşebilecek varlıklardan bahsediyoruz. Stoklarda da şirketinizin ürettiği stok kalemleri ya da satın aldığı da diyebiliriz. Stok kalemleri bulunmaktadır. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman çok temelde şirketin faaliyetlerini sürdürebilmesi için, üretim yapabilmesi için bulundurması gereken sabit kıymetler vardır. Bunlar maddi ve maddi olmayan duran varlıklar olarak da adlandırılır. Maddi duran varlıktan bahsettiğimiz zaman bu arada hizmet şirketlerinde sabit kıymet çok fazla göremezsiniz. Özellikle girişimcilik sektöründe olan arkadaşlar varsa, teknoloji üzerine çalışıyorlarsa onların böyle bu fabrikalarda olduğu gibi çok bahsedilen çok büyük sabit kıymetleri olmaz. Çünkü işin doğası böyle değildir. Daha çok yazılımla ilgili patent hakkı, lisans hakkı gibi maddi olmayan sabit kıymetleri olabilir ama fabrikası, makinesi, arsası olmayacaktır. Bunlar birazcık daha bizim bu fabrikalara, sanayi şirketlerine has varlıklar diyebiliriz. Bilançonun likit olmayan kısmında yine sol taraftayız. Solda alt kısmında ikiye böldüğümde, şimdi likitleri konuştuk. Likit olmayan kısımda da maddi ve maddi olmayan duran varlıklar bulunmaktadır.
Burayı böyle topladığınız zaman aslında toplam varlığa denk gelirsiniz. Bunu bir cebimize koyduk. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta da aslında özünde mantık olarak bu varlıkları üretebilmek için hangi kaynaklara ihtiyaç duyuyorsanız bilançonun sağ tarafında da bu kaynaklar yer almaktadır. Burada da likidite mantığı esastır. Yani kısa vadeli kaynaklar üstte bulunur, uzun vadeli kaynaklar ise altta bulunur. Kaynaktan kastımız sizin öz kaynağınız da olabilir ya da aldığınız bir takım borçlar, ödemeniz gereken yükümlülükler de olabilir. En başta şöyle başlayabiliriz. İlk başta sizin kaynak tarafında sağ üstte ticari borçlarınız olabilir. İşte bir şeyler tedarik etmişsinizdir, bir üretim yapabilmek için bir ham madde almışsınızdır. Bunlar sizin ticari borçlarınızı oluşturur ve bir bilanço dönemi, yani bir mali dönem içerisinde bunları ödemekle yükümlüsünüzdür belli bir vade dahilinde. Biraz daha aşağı indiğim zaman devlete ödemeniz gereken kamu gereksinimleri, vergiler, işte personelinize ödemeniz gereken maaş ve bir takım yükümlülükleriniz vardır. Yine onlar da kısa vadeli olarak adlandırılır ve onlar da biraz daha altta sıralanırlar. Kısa vadeli bir kredi almış olabilirsiniz. Şirketler, girişimciler dahil olmak üzere startuplarda, sanayi şirketleri de uygun faiz oranlarını buldukları zaman ya da işletmelerini büyütmek isteyebilirler. Bunlar kredi kullanabilirler, bankalardan borçlanabilirler. Dolayısıyla kredilerin dönemlerine göre kısa ve uzun vadeli olarak ikiye ayrılır. Kısa vadeli krediler üstte, uzun vadeli krediler de o bahsettiğimiz sağ tarafta altta yer alırlar. Öz kaynaklara geldik. Öz kaynak dediğimiz aslında toplu bir kalemden bahsediyoruz. Öz kaynakların içerisinde öncelikle şirketin kurucusunun, şirketin ortaklarının şirketi kurarken yatırdıkları veya yatırmayı taahhüt ettikleri bir tutar bulunur. Buna da sermaye denir. Taahhüt etmek niye diyorum? Çünkü bazen her zaman işte bir parayı diyelim ki şirketi kurmak için içeriye bir para koydunuz. Bu şirketin kaynağıdır. Ama dersiniz ki ben şu tarihte şu kadar daha para yatıracağım. Şirkete ortak olacağım, şirketi kurucusu olarak biraz daha sermaye yatırmayı taahhüt ediyorum diyorsanız bu da henüz sizin ödenmemiş sermayenizdir. Burada öz kaynakların altında sağ alttaki kutucuğu düşünün. Sermayesi olur, ödenmemiş sermayesi olur, kardan ayrılan yedekler olur. Yani siz bir kar ettiğinizde devlet size, kanunlar şunu söylüyor. Bu karın hepsini dağıtamazsın. Zorunlu olarak ayırman gereken, şirketin içerisinde tutman gereken bir kısmı vardır belli oranlar dahilinde. Bunlar orada konuşlanır. Onun dışında şirketin geçmiş yıl kar zararı olur. Yani geçmiş yıllarda elde ettiği kar zararı mantık çerçevesinde, muhasebe mantığı çerçevesinde en altta öz kaynakların içerisinde sınıflanır ve şirketin dönem kar zararı da burada gösterilir. Çok temelde Öz kaynaklar da bunu içerir. Şöyle düşünün, toplam varlıkları böyle sıraladık, toplam varlık dedik. Kaynakları topladığımızda toplam kaynak dedik. Burada bir şey var, önemli bir nokta var değerli arkadaşlar. Şunu düşünmemiz lazım. Bilanço eşitliği. Sizin toplam varlıklarınızla toplam kaynaklarınızın günün sonunda birbirine eşit olması lazım. Buna da bilanço eşitliği denir. Bilançonuz eşit değilse zaten bir şeyleri yanlış yapmışsınızdır. Muhasebe anlamında bir mantık hatası yapıyorsunuzdur diyebiliriz. Özetlemek gerekirse bilanço çok temelde şirketin anlık mali durumunu gösteren en önemli tablolardan birisidir. Dediğim gibi bilanço eşitliğini asla unutmuyoruz. Toplam kaynak ve toplam varlık gün sonunda birbirine eşit olmalı. Bilanço içerisinde likidite esası önemlidir ve yatırımcı girişimci açısından da o bilançonun hangi muhasebe politikalarına göre hazırlandığı da büyük önem taşır.